Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte fırında patates hazırlıyoruz. Tamam, malzemelerimizi saymaya başlıyorum. 10 adet patates, patatesleri haşlamak için sıcak su, zeytinyağı ve baharatlar olarak da arkadaşlar şöyle sizlere de göstereyim. Tuzumuz, pul biberimiz, karabiberimiz, kırmızı toz biberimiz ve kekiğimiz var. Gerçekten bu tarif çok lezzetli oluyor. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada arkadaşlar aslında şöyle patateslerin yani boyutu bu kadar olması gerekiyor. Yani normalde bu tarif baby patatesle yapılıyor. Yani bebek patatesle yapılıyor. Ama ben bu şekilde bulabildim. Yani böyle en küçükleri olarak bu şekilde. Normalde evimde de yapıyorum bu tarifi. Ve yani genel anlamda boyutlar bu şekilde oluyor arkadaşlar. Küçük olarak. Ama tabii ki de bu tarifin yani en çok kullanılan patatesi baby patates oluyor. Dediğim gibi ben de bu vardı. O yüzden bunu kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar ben patateslerimi şöyle güzelce yıkadım. Zaten çok fazla çamuru yoktu ama sizler de dikkat edin. Patateslerimi yıkadım, tencereme aldım. Önceliğinde arkadaşlar patateslerimizi sıcak suyda koyacağım ve haşlayacağım. Haşlandıktan sonra zaten o kısımları izleyeceksiniz ama tekrar edecek olursak tekrardan anlatmak istiyorum sizlere de. Patateslerimizi haşladıktan sonra arkadaşlar yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize alacağız. Sonrasında patateslerimizi şöyle yap. Bunlar tabii ki de haşlanmış olacak arkadaşlar. Su bardağının altı ile şöyle pıt yaptığınız zaman o çok güzel böyle açılacak. Sonra da zeytinyağı ve baharatlarıyla buluşturacağız. O zaman daha fazla ben anlatmayayım, daha fazla tüyo vermeyeyim ki videomu izleyin arkadaşlar. Daha fazla dediğim gibi anlatmayayım ve bu güzelliği hazırlamaya hemen başlayayım. Bu arada arkadaşlar sıcak su soğuk su asla fark etmiyor ama ben bir an önce haşlanmasını istediğim için sıcak su ekliyorum. Sizler de dilediğiniz gibi işte sıcak soğuk dediğim gibi fark etmiyor. Şimdi kettle'ımdan sıcak suyumu ekledim. Bu güzellikleri hemen ocağıma alıyorum. Bu arada arkadaşlar haşlama süresi de tam olarak veremiyorum. Çünkü patatesin boyutuna, cinsine göre de fark ediyor. Şöyle çatal batırın. Zaten onu siz anlayabiliyorsunuz. Çatal batıyorsa haşlanmış demektir. Evet arkadaşlar, patatesler tam istediğim gibi haşlandı. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve artık bu güzelliği fırın tepsime alıyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben patateslerimi çıkarttım. Sonrasında da su bardağı altıyla şöyle ezdim. Bazıları ezilmedi. Hatta şu, şu ve şu olması gerekiyor. Şu ikisi beni biraz zorladı. Çünkü onlar diğer patateslere göre biraz daha büyüktü. Onları da şöyle bıçak yardımıyla açtım. Bir daha haşlama suyuna atmadım açıkçası. Diğerlerini de tam istediğim gibi yaptım. Bakın mesela en küçük olan patatesler şunlardı. Hatta şu da aynı şekildeydi. Ve o kadar güzel ezildiler ki yani dediğim gibi baby patatesle yaparsanız bu tarifi daha da güzel oluyor. Ama tabii ki de büyük patatesle de yapabilirsiniz. Evinizdeki olan malzemeleri de değerlendirebilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar biraz zeytinyağı döktüm. Son olarak da baharatlandırdım. Şimdi bu güzellikler artık önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımıza gidiyor ve nar gibi olana kadar kızarıyor. Evet arkadaşlar, patateslerimiz fırından çıktı. Gerçekten misler gibi oldular. Evlerinizde de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şöyle hatta sizlere de göstereyim. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Böyle cips tadında oluyor. Ve her yemeğin yanına da böyle özellikle işte makarna ve pilavın yanına ekstra bence daha da güzel gidiyor. Şimdi hemen böyle size sesini de duyuracağım. Şöyle alalım şurayı. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Kabuğu böyle baharatlandırdım. Zeytinyağı falan. Şimdi sesi dinleyin arkadaşlar. Yok böyle bir lezzet. Gerçekten yok arkadaşlar. Hatta her zaman yaptığımdan daha da güzel olmuş vallahi. O yüzden sizler de evlerinizde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hani özellikle çocuklarınız böyle cipse düşkünse bu şekilde yapın. En azından daha sağlıklı oluyor. O zaman arkadaşlar artık videomuzu kapatalım. Videomuzun artık sonuna geldik. Tarif ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.